Zaten mekanların, deneyimlerin potansiyel like'ları var. Yani aslında aynı Merve'nin söylediği yerden hareket edeceğim.
Tabii.
Çünkü yani siz şu mekana giderseniz potansiyel şu kadar like alırsınız. Şu yemeği sipariş edip şu kadrajda çekerseniz şu kadar like alırsınız. Şu kişiyle yan yana çekilirsiniz bu kadar like alırsınız. Şu deneyimi takla atarak yaparsanız, çünkü daha önce takla atılmadan yapıldı, bu kadar like alırsınız. Şimdi orada hikaye deneyimden çıkıyor zaten. Ana hedef o olduğu için o zaman ben o like'a göre yaşıyorum.
Tabii.
Yani o beğeniye göre yaşıyorum. Hatta daha önemlisi hayatımı beğeniye göre tasarlıyorum. Arkadaşlıklarımı ona göre tasarlıyorum. Muhabbetlerimi ona göre tasarlıyorum. Gideceğim yerleri ona göre tasarlıyorum. O zaman da işte hafızamın bozulması çok normal. Çünkü aslında ben sanal bir hafıza yaratıyorum.
Evet.
Yani olmayan, benim olmayan, sadece sosyal medyanın beğenisiyle şekillenen bir hafıza yaratıyorum. Ve bütün deneyimlerim de o hafızayla şekilleniyor ve gerçek bir hayat yaşamamış oluyorum.